Steam'deki on binlerce oyunu nasıl kütüphane ekleyebileceğinizi anlatacağım bu videoda. Reiden'de son çıkan Steam oyunlarını dahi kütüphanenize ekleyip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Programa giriş yaptığınızda burada ana sayfa, kütüphanem, bypass ve ayarlar bölümleri bulunur. Bypass'ta Rockstar, Ubisoft gibi farklı launcher yönlendiren oyunların erişimini sağlar. Kütüphanem alanında bir oyun detayına girdiğimizde oyunun DLC'leri varsa DLC ekleyebilmenizi destekliyorsa online yama yapmanızı sağlar. Online oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ana sayfada burada uygulamada popüler olan oyunları görebilirsiniz. Altta benim adresi verdiğimiz oyunları görebilirsiniz. Bu videoda yeni çıkan Hollow Knight oyununu ele alacağım. İndirip canlı canlı oynayacağım. Arama yerine oyunun adını yazıyorum. Sonuçlardan oyunumu seçiyorum. Buradan kütüphane ekle butonuna bir kez tıklıyorum. Oyununu şu anda kütüphaneme eklemek için hazırladı. Oyunu kütüphaneme ekledikten sonra bende olmadığını şöyle hızlıca göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere oyun bende yok. Herhangi bir şekilde ibare de yok. Steam'e yeniden başlatıyorum. Gördüğünüz gibi oyun kütüphaneme eklendi. Yüklüyorum hızlıca. Bu sırada ben de size sitemizden bahsedeyim. Discord sunucumuzdan bahsedeyim. Sitemizde uygulamayla alakalı her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Canlı destek bölümünde bizlere ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir sürüm sunuyoruz. Bu sürüm sınırlı bir sürümdür. Sadece 10 tane oyun bulunur. DLC eklemesi, online desteği yapamazsınız. Bu arayüze giriş için Discord sunucumuza gelmelisiniz. Discord sunucumuzda FreeKey kanalından key oluşturabilirsiniz. Müşteri yorumlarımızı okuyabilirsiniz. Ticket kanalından da bizlere sorularınızı sorabilirsiniz canlı destekte olduğu gibi. Tüm bağlantıları yorumlarda bulabilirsiniz. Ekstra bilgi almak için yorumlara ReideN yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Steam kütüphanemde satın almadığım bir oyunu kütüphaneme ekledim. Canlı canlı sizlerle birlikte göstererek oynadım. Aklına takılan her türlü sorularınız için sitemize ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar dilerim.